Peki bak bak. Ama ne sevda.
Benim kucağıma gel. Benimki de kucağıma.
Buna kollu bir şey varsa direkt kollu bir şey yedir.
Dayı röportaj yapacaksın.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Mert.
Mert, nereden geliyorsun?
Silopi'den.
Silopi'den ta Faraşin Yaylası'na geldin. Buralar nasıl, güzel mi?
He, Başverimli köyünden.
Buralar nasıl, yüzüyorsun gölde?
He.
Anlatır mısın bize burayı, nasıl bir yer?
Güzel. Her çimliklere oturuyoruz.
Soğuk mu peki su?
He.
Öğrenebilir miyiz?
Dilgeş Aslan ben.
Beytüşşebap yaylalarında vatandaşların akını var. Özellikle bayramın 3. günü vatandaşlar dört bir yandan geliyor. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ben de siz ve ekibinizin bayramını kutluyorum. Hem İHA Haber Ajansı'nın.
Bir de Kato Rafting ekibinin bayramını kutluyoruz. Valla bayramın üçüncü günü buraya pikniğe gelmişiz. Gayet güzel, hava güzel. Serin bir havada. Millet şehirlerde sıcaktan kavrulurken biz burada serin havayı yaşıyoruz. Hatta kar sularında yüzdük demin. Çok güzel. Yani bu tür etkinliklerin bir de Kato Rafting bizim bölgemizde faaliyet sürdüren Kato Rafting'e desteğin verilmesi, daha da bu etkinliklerin yürütülmesini talep ediyoruz yetkililerden. Budur yani.
Arkadaşlar da çok teşekkür ederim. Çok güzel bir aktivite oldu bizim için.
Bayramın üçüncü gündeyiz. Özellikle neler söylemek istersiniz? Neden Faraşin Yaylası'nı tercih ettiniz?
Yani bayramın öncelikle bütün İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Dediğim gibi hani yazın verdiği bir sıcaklık olsa gerek ki bayramda bile Van'da duramadık. Çok sıcaktı havalar. Ondan dolayı serinlemek istedik ve böyle bir yere gelme niyetimiz oldu. Çok şükür geldik, buradayız. Geldiğimiz için gayet mutluyuz.
Adım Serdar Gökçe, Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde faaliyet gösteriyoruz. Kato Rafting Doğa Sporları Kulübü olarak 4 yıldır ilçe genelinde birçok faaliyet etkinlik düzenlemiş bulunmaktayız. Şu anda Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Yeşilöz Köyü'nün Faraşin Yaylası'ndayız. 3000 rakımlı yayla konumu itibariyle Van, Hakkari, Şırnak üçgeninde bulunuyor. Tabi dile getirmiştik. Özellikle sporcularımızı bu Devgöl'e getiriyoruz. Devgöl'ün üzerinde eğitimlerini yapmaya çalışıyoruz. Gelen vatandaşlara da bu anı yaşatmak istiyoruz. Rafting nedir bilmeyen vatandaşlarımıza da eşlik etmeye çalışıyoruz. Tabii bu faaliyetlerimiz sadece bununla sınırlı kalmıyor. Doğa sporları denilince sadece rafting de akla gelmiyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi birçok faaliyette olduğu gibi şu anda rafting yapıyoruz.